Ay çok güzel oluyor benim kızım. Çöp adamdan kız çizdim ya.
Benimki de çok güzel oluyor Hüma.
Çöp adam çizdim de istiyorum.
Aa, Hüma zil çalıyor.
Aa evet.
Hadi gel açalım.
Hadi gel.
Hadi Hüma aç kapıyı.
Tamam açtım bakalım kimmiş.
Hı? Kimse yok.
Kim, kimse var mı? Burada dur. Aa bu ne?
Aa! Ne o?
S, S V H Kargo.
Kargo. Hadi gel açalım. Hadi gel bakalım.
Bakalım S V H Kargo.
Ne kargo? Bize mi gelmiş bu?
Bilmiyorum. Bakalım hemen.
Hadi açalım böyle bakalım.
S V H Kargo çok değil. Aa, not var.
Aa, not yok. Dur Hüma, açıyorum hemen, bekle.
Oku. Ne yazıyor?
Ne yazıyormuş bakalım. Hüma ve Satıgül'e bizden bir hediye.
Aa, çok güzel.
Çabuk çabuk açalım.
Çabuk açalım hadi.
Oo, bunlar da konfetiler çıktı.
Wow. Aa, çok güzel.
Ay harikalar. Bunlar kendine paket mi bunlar Hüma?
Bilmiyorum.
Bir sürü paket var.
Bir sürü var.
Hüma hangisini açacağım?
Ya bence e, hangisini açalım? Bence şu yılbaşıları açalım.
Tamam, bunu açıyorum ben.
Tamam, ben de bunu açıyorum. Şuradan makasım, makas vardı şuradan.
Ben şey, tamam makası vereyim Hüma ben sana.
Tamam.
Aa, bakalım makas buradaymış.
Makas.
Ben makassız açabildim Hüma.
Ben makasla açmak istedim.
Hüma çok tatlı.
Aa, not defteri herhalde.
Noel. Evet, Noel Babalı bir not defteri. Çok beğendim. Seninkinden ne çıktı?
Dur bir dakika, açamadım. Dur, dur, dur.
Tamam.
Dur, açıyorum hemen. Ve açtım.
Aç bakalım. Oo, ondan da Noel Baba çıktı.
Noel Babacık. Ay, Noel Babacık çıktı. Çok güzel.
Çok tatlı.
Aa, çok güzel böyle.
Evet, şimdi hangi paketi açacağız?
Çok güzel. Evet.
Hmm, ben de.
Ben bunu açacağım. Unicorn paketi.
Ben de bunu açacağım.
Hadi ben de şöyle hemen yine ben de makas alayım. Onu sen kes. Ben de açayım.
Ben kestim.
Tamam.
Aç bakalım içinden ne çıkacak mı?
Oo, şöyle.
Böyle bize kendine paketler gelmiş. Benimkinden böyle bitkiler paketiydi.
Ay çok güzel. Benimki de böyle unicorn paketi. Şöyle.
Benimki de bu pakette. Böyle. Çok güzeller.
Çok güzeller. Şimdi ben bunu açmak istiyorum.
Ben de bu paketi açmak istiyorum.
Tamam. Ben
Sevimli dondurmalar diye bir paket ama çok değişik bir isim.
çok değişik.
Çok güzel.
Evet, ben buradan bunu kesmek istiyorum. Çünkü öyle hemen yeni yırtmak istemiyorum.
Bize ne dondurması çıkmış? Kalp dondurma mı çıkmış? Böyle her yerinde kalpler var. Çok tatlı.
Bende de çok güzel bir tane böyle mısır var.
Mısır var.
Çok güzel. Ben bunu açmak istiyorum.
Tamam, ben de lezzetli pastalar diye paket.
Ay, benim bir balıklar paketi.
Seninki ne? Balıklar paketi.
Çok güzel bir şey. Ay düştü makası.
Benimki lezzetli pastalar paketi.
Makas düştü.
Aa, nasıl bir güzel lezzet.
Hüma şunun lezzetliliğine bir bak.
Aa, çok güzel.
Gerçekten de çok lezzetli.
Aa, bana bak, çok güzel benimki de.
Çok tatlı bir balina çıktı.
Şey, çok tatlı bir sürü şeyler çıktı.
Ay ben çok beğendim.
Ben de.
İnşallah bir daha gelir. Hüma.
İnşallah bir daha gelir.
Tamam ben gidiyorum.
Gel.